Bu, bu video tamamen kurgudur. Gerçeklikle hiçbir alakası yoktur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte konuşma videosu çekiyorum. Ve e, kesinlikle hiçbir şey olmayacak bence. E, nasılsınız? İyi misiniz diyeceğim de. O uzakta bir şey mi var? Durun bir saniye arkadaşlar. O da ne? Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar ama bu ne? Tavuk yumurtlamış olamaz arkadaşlar. Bu çok büyük bir yumurta tavuğa göre arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu da ne? Durun arkadaşlar, gölgede incelemeliyim bunu. Çok güneş var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle bir şey var arkadaşlar elimde şu an. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Tavuk yumurtlamış desem tavuk da yumurtlamamıştır arkadaşlar bunu. Çok fazla büyük arkadaşlar. Muhtemelen dinozorlar falan yapmıştır diye düşünüyorum arkadaşlar ama ha, gerçek hayatta dinozor diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden e, ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar tam olarak. Yani ben ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Tüh ya. Ne yapacağım acaba? Neyse. Ben şimdilik bunu bir yere koymam lazım. Şurada kalsın arkadaşlar. Burada kalsın arkadaşlar. Oh. Oh. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Yani ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Çok kötü bir durum. Tavuk da yumurtlamış olamaz bu arada bunu. Çünkü tavuklar bu kadar büyük bu kadar büyük yumurta yapamıyor. Arkadaşlar az kalsın tavuk bunu yemeye kalkacaktı. Çok önemli bir şey bu. O yüzden tavuk yemesin bunu. Yemeye kalkacaktı arkadaşlar az kalsın. Ya da sahiplenecek miydi, ne yapacaktı bilmiyorum ama bir şey yapmaya çalışacaktı arkadaşlar. Ben bunu elimden geldiğince korumaya çalışacağım arkadaşlar. Çok önemli bir şey olduğu belli yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben öyle Can ve ailesi falan çekiyorum ya. Onlar tamamen kurgu oluyor. Ama bu gerçek. Yani arkadaşlar. Ben Can ve ailesinde tam dinozorları göstermiş olabilirim ama o gerçek değildi. Böyle kim yapmış olabilir acaba?
Hadi deve kuşu falan desen deve kuşu da yok. Dinozor desen dinozor da yok. Tavuk desen tavuk bu kadar büyük bir yumurta yapmaz. Arkadaşlar. O yüzden ne oluyor bilmiyorum. Neyse. Ben şunu şuraya koyayım arkadaşlar. Bekleyeceğiz yani, ne yapacağız? Neyse, birazdan görüşürüz arkadaşlar. Bir gün sonra. Arkadaşlar yumurtam burada. Hiçbir şey olmamış. Ben bunu koymuştum. Ama bir şey oldu sandım. Hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Ee, o yüzden biraz daha bakayım ben bunu arkadaşlar. Şuraya koydum arkadaşlar. Hı. Tam dursun burada arkadaşlar. Dur bir saniye. Orada da bir şey parlıyor arkadaşlar. Ne olabilir ki o? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu da mı ondan acaba? Bu da ondan olabilir mi arkadaşlar? Bir tane daha buldum arkadaşlar bundan. Ne bilmiyorum ama bu, bunlarda bir şey var arkadaşlar. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Neden olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. Acaba rüyada mıyım ben? Konuşma videosu çekecektim sadece ama böyle olaylar oldu arkadaşlar yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Umarım o kadar kötü bir şey değildir arkadaşlar bu. Umarım rüya falandır. Neyse. Bunu da o yumurtanın yanına koyayım. Ne olacağını görelim arkadaşlar yani. Ben şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Kayıtı kapatayım şimdi. Görüşürüz. İki gün sonra. Arkadaşlar iki yumurtam da burada. Birincisi burada. Birincisi de burada. Ay ikincisi de burada arkadaşlar. İşte. Ya bakacağız arkadaşlar. Yani ne oluyor? Ne diyor? Ha bir adam var orada arkadaşlar. Kim o? Sen koyuyordun değil mi her şeyi? Sen koyuyordun değil mi her şeyi? Ne arkadaşlar bu açılabiliyor ama. Arkadaşlar böyle bir şey buldum. Bu diğerleri gibi değil arkadaşlar. Bu açılabiliyor. Nasıl yani ya? İçinden oyuncak şeyler çıktı. Arkadaşlar hamurlar falan çıktı içinden.
Bu o kadar da güzel bir şey değilmiş arkadaşlar. Ama arkadaşlar diğerleri açılamıyor. Diğer yumurtalar açılamıyor. Bunlar nasıl açılıyor bilmedim. Bilmiyorum. Bak. Şun mesela arkadaşlar bu birinci yumurta, bulduğum birinci yumurta bu. Bu açılmıyor bakın. Açılmıyor arkadaşlar bu. Diğer ikinci yumurtama bakın. Bu da açılmıyor arkadaşlar. Bu da açılmıyor. Ama o herhalde oyuncak koydu. Arkadaşlar çok kötü bu durum. Ben kime sahipleneceğim? Ne yapacağım? Bunlar yumurtadan çıkar, çıkarsa ne olacak? Anlamıyorum ki. Yumurta da o kadar e, hafif bir şey değil. Çok ağırmış arkadaşlar bu yumurta. O kadar hafif bir şey değil. O kadar yumuşak bir şey değil arkadaşlar. Bayağı sert ve ağır arkadaşlar bu. Ee, o ne ya? Ya yine mi ya? Ya bu yumurtalar niye hep burada? İnşallah bu da o oyuncak gibidir. Dur. Alayım bunu da. Üzerindeki kir gitsin. Arkadaşlar bu da çıkmıyor. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten. Çok kötü bir durum. Yani siz bu durumu yaşasaydınız ne yapardınız arkadaşlar? Ee, bu yumurtaları şimdi ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ee, bakacağız. Ne oluyorsa olacak. Yani bilemiyorum. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. İkinci bölüm çok yakında. Takipte kalın. İkinci bölümden spoilerler. Arkadaşlar geliyor, geliyor, geliyor. Gelme, gelme.